No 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 no, benim de orada, beni almadın, beni almadın, ağzına tükürdüm. Lan burası havaya kalkmıyor muydu ya? Uçmayan yerinde kalmışım. Hay ağzına tüküreyim oyun. Lanet olsun ya. Buradayım, görmüyor musun? Buradayım, beni almadın ya. Gel gel dibile gel. Gel gel dibile gel. Sen de korkmuyor musun sosislerin efendisi? Sen sosislerin efendisiysen ben de topiklerin efendisi.
Nope.
<laughs> Oha! Abi çok güzel değil mi? Bayağı da yüksekmiş ha.
Lan ne oluyor? 4 tane ayak sesi var sağda. Lan arkadaşını kaldı sana eşek. Lan buraya oha. Lan Poçinki'de botlar bot cumhuriyeti kurmuş. Oha. Oha ne oluyor lan? Lan birisi bomba çekiyor.
Bak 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 bak. Hazine kutusu açıldı. Ve mumyaya dönüştüm. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. İnanılmaz mutluyum. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü... Ne oluyor lan? Lan bu ne? Sosislilerin efendisi geldi. Sosislilerin efendisi. Ne yapıyorsun? Oha! Gökyüzünde bir şeyler belirdi. Beta sürümündeyim dostlar. Sizlere yeni güncellemede yeni haritada bir şey gösterecektim ki. Aha da gittim bu sosislilerin efendisiyle karşılaştım. Yok oldu lan. Dostlar beta'ya girdiğimde Erangel'ın üzerinde böyle sağ tarafta bakın şu resmini koyayım ne gördüğümü. Onu görünce dedim ki la dedim bu ne? Çok dedim manyak deli çılgın şeyler geliyor dedim. Bunu hemen dedim ben ve dostlarım birlikte görmeliyiz dedim. Haritayımızı açtığımızda arkadaşlar şöyle manyak bir şeylerin var olduğunu görüyoruz. Luna Park güncellemesini hepimiz hatırlıyoruzdur. Ki ben Luna Park güncellemesini gelmiş geçmiş en iyi Erangel güncellemesi olarak görüyorum. Beta sürümünü indirmek isteyenler için size dostlar linkleri bırakacağım. Bakın ya bu 0.19 güncellemesi, yani bir sonraki güncellemeyle oyunumuza gelecek. Haritamızda şöyle bölüm bölüm Luna Park'tan da 3 tane olurdu ya, bundan da 3 tane var. Ayrıca sarı noktaları görüyorsunuz. Şimdi efsane şeyler var. Mükemmel şeyler bizi bekliyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Arkanıza yaslanın. Şuraya bir atlayalım. Gidelim. Şimdi dostlar öncelikle şunu söylemek isterim. Yaklaşık 4 aydır güncelleme videosu çekmiyorum. 4 aydır ilk defa gelen güncelleme videomuzun şerefine eğer böyle güncelleme videoların devamını istiyorsak bu videoya şöyle güzel bir like atalım. 30.000 like üstü gelirse bu gibi güncellemelerin hepsini birlikte inceleyeceğiz. Şimdi dostlar buraya geldik, tamam mı? Burası bir piramit. Yanılmıyorsam bir piramit. Beta sürümünde olduğum için ayarlar yok. Emülatörde hele hiç yok. Mouse'la yönetiyorum. O yüzden böyle bot gibi yürüyeceğim ve saçma sapan ateş edeceğim. O yüzden şimdiden haberiniz olsun. Fakat olayımız yeni güncellemede neler var, neler oluyor bunu size göstereceğim. Dostlar güncellemede çok mevzu var size anlatacağım. Hey sosisli, hey sosisli. Budayım budayım. Sosisli. Seni gidi sosisli partisi. Şimdi bununla ilgili bir şey göstereceğim size önce. Hey. Sosisli partisi.
<laughs> Lan ne? <laughs> Hadi oğlum biraz gaza gel. Biraz gaza gel, çıldır. Botlar bir şey yapıyor arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Ayrıca şu piramidin üzerinde kalmam lazım. Tamam, bu botu vurayım, tamam mı? Göstereceğim ileride, dur. Ayrıyetten dostlar haritamızda dediğim gibi küçük küçük sarı şeyler var. Orada da inanılmaz güzel şeyler var. Hepsine birlikte bakacağız. Şimdi ben o sürprizin yaşanmasını bekliyorum. Dostlar bu arada şundan da bahsedeyim. Beta sürüm PUBG Mobile bizim oynadığımız kısma gelen güncellemelerin oraya gelmeden önce buraya... Bakın. Aa, no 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 no, benim de orada, beni almadın, beni almadın, ağzına tükürdüm. Lan burası havaya kalkmıyor muydu ya? Uçmayan yerinde kalmışım. Hay ağzına tüküreyim oyun. Lanet olsun ya. Buradayım, görmüyor musun? Buradayım, beni almadın ya. Lan oğlum dostlar görebiliyor musunuz bu arada neler oldu? Bulunduğumuz yer kalkıp tamamen havaya, gökyüzüne yükseldi ve inanılmaz yükseklere kadar gidiyor. Şimdi ben tabii ki de ne yapacağım? Siz hiç fark etmeden yepyeni bir oyuna başlayıp onunla tekrardan uçacağım. Hiç canınızı sıkmayın. Biz buradaysak çare biter mi? Bitmez. Şık yapıyorum, yeni oyuna geçiyorum. Gel gel dibile gel. Gel gel dibile gel. Senden korkmuyorum sosislerin efendisi. Sen sosislerin efendisiysen ben de topiklerin efendisi.
Nope.
Dostlar bu arada şunu söylemek isterim. İçinden tıpkı Luna Park gibi manyak bir loot çıkıyor. Hani var ya yılan yılan böyle tıs yani, anladınız mı? Alev alıyor loot. İnanılmaz güzel loot çıkıyor. Çok tatlı loot çıkıyor, süper loot çıkıyor. O sebepten dostlar ne olacak? Burada inanılmaz büyük fightlar çıkacak. Tıpkı Luna Park güncellemesindeki gibi Erangel'da 3 tane bootcamp'imiz olacak diye sayın. Çünkü buraya çok kişi atlayacak ve Erangel'da yeni yeni böyle çok heyecanlı fightların dönebileceği güzel birkaç böyle atlayacağımız yerler olacak. Abi PUBG Mobile bize böyle güncellemelerle gel. Tamam mı? Bize böyle güncellemelerle, öyle UGD MR'lı güncellemelerle gelme ya. Gerçi burada da UGD MR'lık olaylar var. Dostlar bilmiyorsunuz. Bakın şimdi şu sarı şeylere gideceğiz sizle. Ve gerçekten şok olacaksınız. Sizi heyecanlandırmak için bir şey söylemek istiyorum. Mumyaya dönüşeceğiz arkadaşlar. Hazırsak öncelikle şunun uçmasını bir bekleyelim. Bu şimdi uçacak dostlar. Çok az kaldı. Ben demin malak gibi gitmişim, şu çizgide bekliyorum. Buradan sonrası uçuyor dostlar. Yani şu köşeden sonrası havalanıyor. Dostlar uçmasına 10 saniye kaldığı yazdı ekranda. Şu anda sanırım uçacağız. Onun <laughs> Oha! Abi çok güzel değil mi? Abi. Ben buraya çıktım mı? Bu şu anda sadece mouse'la oynama challenge yapıyorum arkadaşlar. Bu arada çünkü ayarları yok ve sadece mouse'la kıpraştırıyorum. Görüyorsunuz bakın. Mouse'la tutuyorum bunu, böyle çekiyorum falan. Abi buraya bir çıktık mı düşünsenize safe zone burada bitiyor. Düşünebiliyor musunuz? Ne oyunlar çıkar, ne oyunlar çıkar. Çıldırıyorum. Abi çok güzel, yemin ediyorum çok güzel. Aga be. Bayağı da yüksekmiş ha. <laughs> Şaka bir yana çok etkileyici bir güncelleme değil mi? Ben böyle şeylerin hastasıyım babiş. Bana böyle şeylerle geleceksin. Safe zone'a yakınız. Size şu sarı şeyleri göstereceğim ama şu anda herkesin aklında bir soru. Ulan bu buraya çıktı ama nasıl inecek diye düşünüyorsunuz değil mi? Tabii ki de pubg mobile onu da bizler yerine düşünmüş ve size şöyle çok tatlı bir şey göstereceğim. Silahımızı arkamıza alalım. Şöyle babuş. Hadi bakayım oğlum. Direkt olarak paraşütümüz bize geliyor arkadaşlar ve bu yanılmıyorsam oyun sonuna kadar havada kalıyor arkadaşlar. Yani orada gidenler, rank kasanlar, size sesleniyorum. Sizler için inanılmaz güzel bir güncelleme. Çünkü tepesine çıktınız mı kimse ne bir daha o kadar yüksekliğe çıkabilir ve ya da kimse sizi ne ki de konuşamıyorum. Ne de kimse sizi vurabilir. Sağ tarafından bot geliyor. Şimdi bir güncelleme daha. Botçuk biraz sinirlen bakayım. Sosisli bir sinirlen sosisli. Bu niye yapmıyor ya? Niye yapmıyor? Ağzına tükürdüm. Vay ağzına tükürdüm ya. Dostlar bu arada bunu da söyleyeyim bari. Topik bir şey yapmıyor. Onlar yapana kadar ben ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar artık botlar takım arkadaşlarıyla birlikte gelip takım arkadaşlarını smoklayıp kaldırabiliyorlar. Bomba kullanabiliyorlar. Zekaları bir derece arttı ama yine de ne kadar artarsa artsın sonuçta bir yapay zeka. Botlardan çok fazla şey beklemeyelim. Önümüzdeki şu sarı şeye götürüyorum sizi. Oraya götürürken de şunu söylemek istiyorum dostlar. 400 bine çok az kaldı. Bütün samimiyetimle söylüyorum ki destekleriniz benim için şu anda çok önemli. Desteklemek isteyen, eğer seve seve abone olmak isteyen varsa, unutmuş olan varsa şu anda alacağınız her bir abonelik benim için gerçekten çok önemli. Şimdiden abone olan herkese kocaman teşekkür ediyorum. Olmayanlar ise canları sağ olsun tabii ki de, çünkü bu onların kendi kararları diyerek şu sarı noktaya bir bakalım. Şimdi dostlar. Lan James Bond! Tamam bak bu sinirli bir bot. Dur bakayım belki bomba çek. Çek bombanı kardeşim. Yap şovunu. Yap şovunu. Evet arkadan bir bot daha geliyor. Yap şovunu kardeşim. Hadi sosisli. Sen artık bir goralısın. Sen artık bir goralısın, tamam mı? Hadi. Ananı. Aa bak bunlar takım arkadaşı. Bak birbirine sıkmadılar dostlar, gördünüz. Bunlar bir takıma. Tamam bak. Bak ikisi de bana sıkıyor. Şimdi birini düşüreceğim. Durun, durun. Bak şimdi izle, izle, izle. İzliyoruz. Lan ne oluyor? 4 tane ayak sesi var sağda. Salak arkadaşını kaldı sana eşek. Lan buraya oha. Lan Poçinki'de botlar bot cumhuriyeti kurmuş. Oha. Oha ne oluyor lan? Lan biriniz de bomba çekin atın. Dostlar bunlarla şu an uğraşamayacağım. Neyse bunlar bomba atıyor işte. Şu an bunların kodlamalarında bir sıkıntı var galiba. Bunlar bomba atıyor. Oğlum burada ne oldu ya daha önce? Ne yaşandı burada şu anda ya? Bunlar dostlar bomba atıyorlar. İşte sosisliyken gorala olmuşlar. Siz de onu anlayın. Çünkü sosislerin efendisi geldi bildiğiniz gibi başa. Bundan sonra kim sorarsa sorsun bu ne derlerse sosislerin efendisi diyorsunuz. Tamam mı dostlar? Bir sezonda biz setin adını Öküzmen seti yapmıştık.
Diğerinkinde Catwoman yapmıştık. O öyle kalmıştı. Ya tamam, fazla boş yapmıyorum. Boş yapmıyorum. Buraya anlatıyorum. Dostlar bakın, görmüş olduğunuz gibi önümüzde bir tablo var. Burada bir tane sarı kutu var. Gördüğünüz gibi bunun içinde ne var? Hazine var. Ama şimdi ben kendimi şurada bir mumyalayayım. Şimdi dostlar buna yakınlaştığımızda rotate, yani döndür olacak. Türkçe bizim güncelleme bu. Yani bu oyunumuza geldiğinizde bu döndür yazacak burada. Bunların hepsini aynı yöne döndüreceğim. Tamam, bir dakika bak. Mesela bunu da şöyle biraz sağa. Tamam, bunu da şimdi sağa döndüreceğim. Dön kardeşim, seri. Seri seri seri. Aha, lan geçtim lan. Bir dakika bir dakika. He bak bak, altta gösteriyor. Şu kedi bak, kedi bunu temsil ediyor galiba. Bu en sağa bakacak. Veya şu an uyduruyor da olabilirim, <laughs> bilmiyorum. Ama buradakine göre yaparsam bu buraya bakacak. Bu da tam terse bakacak. Dur bakayım, uyduruyor muymuşum? Uyduruyor muyum .com? Evet, uyduruyormuşum. <laughs> Lan oğlum niye? O zaman nasıl öyle değilse ya? Burada bir şifre var ve ben bu şifreyi çözemedim ya. 2 IQ muyum neyim ben, niye çözemedim o bulmacayı ya? Bu arada bulmacayı anlayanlar yorumlarda belirtsin. Ayrıyetten yeni map var ya arkadaşlar, benim asıl amacım orada video çekmekti. Orada video çek diyenler de yorumlarda belirtsin. Böyle güncellemelerin devamı gelsin diyenler de hem like'lasın hem de yorumlarda belirtsin. Bu gibi güncellemelere benimle birlikte bakmak istiyorsanız like'layın, çünkü 4-5 aydır yap derseniz yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi bir sonraki bulmaca yerimize geliyorum. Şimdi şöyle hemen şuna çekeyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Loot varmış. Bakın farklı bir bulmaca var, görüyorsunuz değil mi? Hadi bakayım, ne sandın? Gereksiz espri yapmıyorum. Şimdi şurada o önümüze drop düşüyor ama tamam. Şimdi burada yine o sandığımız var gördüğünüz gibi. Burası yine aynı. Burada bir değişen bir şey yok dostlar. Burada yanılmıyorsam dostlar bütün yanılıyor da olabilirim biliyorsunuz, kaynak yine yanılmıyorsam kahverengi gibi olanların da mavi renge dönmesi gibi düşünüyorum. Hepsinin aynı renkte yapmamız lazım. Press diyoruz, dokun diyoruz. Aa yaptım. Yaptım. Kasa açıldı arkamda. Hazır mısınız? Bak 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 bak. Hazine kutusu açıldı. Ve mumyaya dönüştüm. Bakın. Mumyaya dönüştük dostlar. Bakın bulmacayı çözdük. Şimdi bu hazine, senin gibi hazine kutusunun ağzına edim ya. Senin gibi hazine kutusunun ağzına edim ya. Arkadaşlar bu bulmacalara gelip burada zaman harcamayın. Ya da tamamen benim kötü şansım diyebilirsiniz. Artık güncelleme gelince bu videoya dönüp deyin ki abi senin kötü şansınmış. Senin ben ta ağzına tüküreyim çünkü bana Groza verdi ya da bana işte 3 level bir şey verdi. Yazabilirsiniz. Çünkü bana sadece bir baş verdi arkadaşlar. Acaba bulmacayı çok mu kötü çözdüm? Bulmacayı güzel çözmeye göre mi? O da olabilir, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar çoğu kişi diyecek ki bu güncelleme ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? 0.19 güncellemesi bir sonraki sezon, yani 13. sezon, 12'deyiz değil mi la biz? 12. Şu anda kafam karıştı. 12'deysek 12. sezonun gelmesiyle birlikte hani en fazla birkaç gün içerisinde gelecek. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar yaklaşık bir 10-15 gün arası Vaktimiz daha var. Dostlar zaten bu beta sürümü olduğu için karşıma çıkacak herkes bot oluyor. Merak ettiğiniz her şeyi bana... Lan dur bakayım, bot atacak mı lan? Bomba atacağım mı kardeşim? Bomba at kardeşim seri. Kardeşim bomba at seri. Bunun bomba atmasını bekleyerek konuşayım bari. Bunun bomba atmasını bekleyerek konuşalım bari. Atarsa falan son anda görmüş olursunuz ama yemin ederim ki atıyor. Dostlar bu güncelleme ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi yorumlar kısmında veya bana Instagram adresimden şöyle ekranda çıktı sorabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için ve burada olduğunuz için kocaman teşekkür ederim. Unuttuğum bir şey varsa bilenler yorumlarda eklemeyi unutmasınlar. Beta'yı indirip denemek isteyenler iOS, Android, Emülatör 3'ünün de linki bende mevcut. Instagram'dan yazabilirsiniz. İsterseniz Instagram'dan da paylaşabilirim. Hiç fark etmez. Nasıl isterseniz o şekilde paslaşırız dostlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyorum. Yarın bu arada çok güzel bir videomuz var. Çok tatlı. Info vermeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.